Bak burada bir oyuncak var.
Ama
Baloncuk oyuncağı.
bu kurunda bu böyle kırılıyor.
Evet arkadaşlar, biraz o kırılıyor. Benim açmamı ister misin? Hadi hadi gel bakalım. Hadi yap bakalım. Ama oldu, suya girdi o artık. Şimdi baloncuk yapman lazım. Öyle değil, ben sana göstereyim mi? Bak şimdi buradan tutacaksın. Böyle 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 böyle.
Ben yapacağım.
Bak her yer oldu. Biraz kırılmış arkadaşlar bizim sopamız. Tak bakalım. Aa! Aferin Nisan. Bir sürü baloncuk yaptın. Çok güzel oldu. Hadi bir daha. Ama benim de her yerimi ıslattı arkadaşlar Nisan. Bakın. Oo Nisan, çok güzel. Çok güzel oluyor Nisan. Her yer baloncuk oluyor. Hadi bir kere daha yap, daha yapmayalım. Bas bas bas. Hadi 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 hadi. Evet biraz kırıldı. Hadi yap bakalım, yap, oldu. Woohoo! Arkadaşlar çok güzel oldu. Bay bay size.